Evet sevgili seyirciler, Gündem Özel devam ediyor. Konuklarımız az önce de anons ettiğimiz gibi C H P Genel Başkan Yardımcısı Faruk Loğoğlu ve gazeteci Naci Sapan. Ee, C H P'nin, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun ve C H P heyetinin Irak gezisiyle başlamak istiyorum. Irak ziyaretiyle yirmi yirmi dört Ağustos tarihleri arasında. Aslında bugün yaptığınız toplantıda, basın toplantısında açıkladınız ama izleyicilerimizin tekrar anımsaması için neden C H P Irak'a gidiyor?
Cumhuriyet Halk Partisi Irak'a gidiyor. Çünkü e, Irak hükümetinden, e, Başbakan Maliki'nin e, makamından e, bize resmi bir e, davet e, geldi. E, daha önce de e, hatta bir, bir buçuk yıldan daha fazla bir süre önce e, Irak Devlet Başkanı, Cumhurbaşkanı e, Talabani'den bir davet gelmişti. E, yine Irak makamları bu daveti e, yenilediler. E, Irak Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Hammudi ile yapılan bir görüşmede İstanbul'da bu davet yenilenmişti. Şimdi e, bu e, davete icabetle e, Genel Başkan Kılıçdaroğlu beraberinde milletvekillerinden, M Y K üyelerinden e, oluşan bir heyette gidiyor. Ayrıca heyette e, iş adamları da e, olacak.
Hı hı.
Çok e, fazla sayıda değil e, ve oldukça e, çok sayıda e, medya mensupları ile birlikte e, gideceğiz.
Hı hı hı.
E, belirttiğiniz gibi yirmi yirmi dört Ağustos tarihleri arasında e, ziyarette üç e, noktayı kapsayacak. E, Bağdat, e, Kerkük ve Necef. E, ziyaret sırasında e, Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu, e, Irak Başbakanı Maliki ile görüşmeleri olacak. E, başka Irak yetkilileriyle görüşmeleri olacak. E, Irak e, parlamentosunda temasları olacak. E, muhtemelen orada bir de bir konuşma yapacak.
Hı hı.
E, bir de e, yine Başbakanlığa bağlı e, bir e, düşünce kuruluşu diyebileceğimiz bir ortamda e, Genel Başkan'ın bir e, sunuşu e, olacak.
Evet.
E, Necef ve Kerkük'teki programın ayrıntıları henüz tam olarak e, bize intikal etmedi. E, Ama oralarda da hem Kerkük'te özellikle Türkmen liderleriyle, Türkmen gruplarıyla temaslarımız olacak.
Evet.
Ziyaret boyunca Irak'ın özelliklerini dikkate almak durumunda olacağız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkış noktası Irak'ın bağımsızlık, egemenlik, toprak bütünlüğüne saygı çerçevesinde ve bunları koruyacak şekilde orada konuşacağız. Temaslarımızda bu vurguyu yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Irak'a Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarının politikalarını eleştirmek için gitmiyor. O politikaları yanlış bulduğumuz kesin. Yani birçok noktada A K P'nin izlediği Irak politikasına itirazlarımız var. Ama biz hiçbir noktada e, A K P iktidarının yanlış politikalarını şikayet için gitmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin geleceğinin iktidarıdır. E, bu dış temaslarımız da e, Türkiye'nin geleceğinin e, altyapısını, taşlarını e, döşeme anlamında e, yaptığımız e, temaslardan e, en önemlilerinden biri olacaktır.
Hı hı.
Çünkü e, Irak hem komşumuz olarak hem bölgenin e, en önde gelen ağırlıklı ülkelerinden biridir. Evet, ciddi sorunları vardır. E, fakat biz Irak'ın tamamını kucaklamaya gidiyoruz. Hem etnik e, anlamda, yani Arap, e, e, Kürt, Türkmenler bağlamında, hem Şia, e, Sünni mezhepler bağlamında
Peki bu kesimlerin liderleriyle de ayrı ayrı görüşecek misiniz?
ayrı ayrı görüşmeler e, olacak.
Arap, Kürt.
E, bu e, evet, e, yani hem Bağdat'ta hem e, diğer e, kentlerde ziyaret edeceğimiz noktalarda e, bu dengeleri e, özellikle gözeteceğiz e, ve e, ev sahiplerimizden de bu e, temasların e, programa alınması için e, görüşmelerimiz e, devam ediyor.
Hı hı.
E, bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Yani e, biz istiyoruz, onlar yapmıyorlar şeklinde bir sıkıntı yok. E, ama dediğiniz gibi her e, noktada e, Irak'ın bütün kesimlerine, bütün katmanlarına e, ulaşmak, e, onlarla kucaklaşmak için e, öyle bir yaklaşım içinde olacağız.
Evet, Şii liderle görüşüleceğine ilişkin haberleri de siz doğru olmadığını açıklamışsınız. Bu bilgi de doğrudur.
Sadece şey o, yani Mukteda Sadr'la bir e, görüşme olacağına dair medyada yer, e, haberler yer aldı.
Mukteda Sadr, evet. Hı hı.
Öyle bir görüşme yok. Bir başka El Sadr var ama o Mukteda Sadr değil.
Değil.
E, bir başka lider. E, onunla bir e, görüşmemiz e, olacak. E, biz burada tabii Bağdat hükümetinin ve Başbakan Maliki'nin davetlisi olarak gidiyoruz. E, onların hazırlayacağı programa da e, uymak e, durumundayız. Ama bizim kendi isteklerimiz de oldu. E, bunları da yerlerine yerine getiriyorlar. E, bu bağlamda hep dile getirilen bir soru veya belki eleştiri. Efendim oraya gidiyorsunuz, niye e, kuzeye gitmiyorsunuz, Erbil'e gitmiyorsunuz?
Evet. Soracaktım ben şimdi, evet.
E, onun da cevabını vereyim. Oraya ayrıca gideceğiz. E, bu Bağdat hükümetinin davetidir. E, bizim Kuzey Irak'la da e, iyi ilişkiler içinde olma gereğini duyan bir partiyiz Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Hı.
E, fakat e, bu e, daha çok merkezi hükümet ve onun e, öngördüğü program çerçevesinde hareket edeceğimiz bir ziyaret olacak. E, Kuzey'le e, ayrıca bir... E, hayır, onun yok.
Bunun bir tarihi programı var mıdır şimdiden? Yok, evet.
Onun henüz yok. E, hatırlarsanız geçenlerde Necip Barzani geldiğinde e, Bölgesel Kürt Yönetimi'nin sözcüsü Safin Dizai partimize geldi.
Evet. Hı.
E, orada bu konuyu da konuştuk. Onlar da bizi e, aralarında görmek istiyorlar. Biz de gitmek istiyoruz. Çünkü biz e, dikkat ederseniz <clears throat> e, A K P'nin e, yaptığı e, yanlışı onarmak e, için, bu yanlışı hafifletmek için e, bir yaklaşım, bir politika izlemenin doğru olduğunu düşünüyoruz. A K P'nin yaptığı yanlış nedir? A K P bir süre önce sadece Bağdat'la görüşüyordu, Erbil'i dışlıyordu.
Evet.
Şimdi tam tersini yapıyor. Erbil'le konuşuyor, Bağdat'ı dışlıyor. Bizce ikisi de yanlış. Hem Bağdat'la konuşmamız lazım, hem Erbil'le konuşmamız lazım. Basra'ya da gitmemiz lazım, kuzeye de, güneye de her yere gitmemiz lazım. Ee, bizim aradaki fark bu. Ee, bizim temel amacımız, temel amacımız e, Türkiye-Irak ilişkilerinin daha sağlıklı, daha sorunsuz, daha iki komşuya yakışır e, ve bölgenin iki önemli ülkesine yakışır bir e, ortamda e, gelişmesini e, istiyoruz. Bunun e, altyapısını oluşturmak ve iktidara geldiğimizde de bunu e, meyvelerini toplamak üzere gidiyoruz.
Peki bu noktada Naci Sapan'a dönmek istiyorum ben. Bölgeyi konuşacağız ama ondan önce hem, hem A K P'nin Irak politikasını hem de C H P'nin yaptığı bu ziyaretin önemini, eksikleri, artıları var mıdır? C H P'nin e, temas ettiği liderlerle ilgili.
A K P'nin Orta Doğu ile ilgili politikalarında e, politikalarını benimsemek mümkün değil.
Evet.
Zaten e, Suriye'deki politikasını çok net e, görebiliyoruz. Az önce Sayın Loğoğlu'nun söylediği gibi önce e, Bağdat, sonra Erbil, sonra bir daha oraya dönüş e, ve e, halen de sıkıntı var. E, orayla ilgili sıkıntı var.
Evet, evet, evet.
E, Suriye politikasını zaten iflas ettiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. E, yani El-Kaide, El-Nusra gibi tartışmalar da gündemde. E, Kürt-Arap Savaşı'nın e, gündeme gelmiş olması da bence e, bu politikaların eseridir. Böyle bir fantazinin eseridir zaten. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Irak'a yapacağı geziyle ilgili aslında benim söylemek istediğim bir takım şeyler var. Tabii teknik olarak e, Irak Maliki tarafından bir davet var. Belki programda e, çok baskın olunmayabilir. E, İşte Kerkük, Necef ve Bağdat ziyaretleri var. E, Türkmenlerle de bir görüşme yapılacak. Ama geleceğin iktidarı e, olacak olan Türkiye'de geleceğin iktidarı olarak az önce Loğoğlu'nun söylediği gibi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bence bu aşamada e, bu programın içerisine e, Erbil'i de sıkıştırması gerekiyordu.
Hı. Evet.
E, Barzani ile de bir görüşme yapması gerekiyordu. E, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, az önce Hakan Aygün'ün de söylediği gibi e, Cumhuriyeti kuran bir parti.
Hı hı.
E, temelde varlar, çözümde de e, mutlak surette onlar olmalılar. Yani Kürtlerin büyük bir kesimi de zaten böyle söylüyor. E, zaman zaman Abdullah Öcalan da İmralı'dan gönderdiği mesajlarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin mutlak surette olması gerektiğini söylüyor. Biz de e, Bunu söylüyoruz bir Kürt olarak. E, dönem itibariyle önemli bir dönemdi. yirmi yirmi dört Ağustos tarihleri arasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin gezisi var.
Evet.
yirmi dört yirmi altı tarihleri arasında Kürt Ulusal Kongresi diye bir toplantı var ve dünyanın bütün coğrafyalarından ve Orta Doğu'daki Orta Doğu'da yaşayan Kürtlerin temsilcileri ve partiler bu toplantıya katılacaklar.
yirmi dördünde de Erbil'de. Yani bu görüşmenin yapılması mı gerekiyordu bu kapsam içinde?
Bence ben bu toplantıdan önce e, yapılmış bir e, bir, bir araya gelinmiş olması e, bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, yıldızını biraz daha parlatabilirdi Türkiye'deki Kürtler açısından.
Evet. Peki hemen dönelim mi Sayın Loğoğlu'na? Sizin yorumunuza devam edeceğiz. Ne diyorsunuz efendim bu eleştiriye?
E, bu eleştiride bir haklılık payı var. Yani biz de, biz de e, Erbil'e gitmek isterdik ama e, dediğim gibi e, davet e, Bağdat hükümeti tarafından yapılıyor e, ve e, bir noktada e, ev sahibinin programına uymak e, durumundayız. Bu Ulusal e, Kürt Kongresi e, evet yirmi dört yirmi altı Ağustos için planlanıyor.
Evet.
E, fakat biraz e, ertelenme ihtimali olduğunu e, anlıyoruz.
Planlanıyor. Her ihtimal varmış, evet. Evet.
E, o e, kongreye bir e, e, davet olduğu takdirde, mesela Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik bir davet olduğu takdirde e, biz buna olumlu e, e, bakmayı e, düşünüyoruz ve e, değerlendiriyoruz.
Hı. Yanıt verin.
E, çünkü e, bizim e, bölgede e, ve e, Irak'ta, Türkiye'de, İran'da, Suriye'de yaşayan e, e, Kürt kökenli e, insanların ve bizim Kürt e, kökenli yurttaşlarımızın e, özellikle Türkiye bakımından söylüyorum, e, insan hakları, özgürlükler e, ve e, beklentileri bakımından e, kesinlikle e, tatmin edilmeleri e, ve beklentilerin karşılanması gerektiğini düşünüyoruz.
Hı.
E, bölgesel seviyede oluşmakta olan bu e, Kürt dayanışması ki e, Barzani bu konuda bana göre öncü bir rol oynuyor. E, bunun e, bize ifade edilen biçimiyle bağımsız bir Kürt devleti yönünde atılan bir adım ve ona giden yolda bir aşama olarak değil, bölgede yaşayan bütün Kürt kökenli insanların bulundukları ülkelerde daha özgür, daha insan haklarına, kimliklerine daha saygılı, kimliklerini daha rahat ifade edebilecekleri ortamlarda yaşamalarını sağlayacak bir ortam oluşturmak için bu kongreyi topluyoruz diyorlar. E, o zaman hiçbir sıkıntı bizim açımızdan, yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak yok. Çünkü biz e, Kürt yurttaşlarımızın e, her türlü haklarının gerçek anlamda teminat altına alınması ve bunları e, özgürce e, bu hakları kullanmaları e, gerektiğini düşünüyoruz. Bölgede Kürtler arasında dayanışma bölgeye zarar vermez.
Hı hı.
Onu da bilelim. Yani bugün e, Irak'ın e, kuzeyindeki e, refah, istikrar e, herhalde e, Türkiye'ye bir zararı dokunmuyor.
Zarar vermez tabii.
Yani Suriye'deki durumu düşünün.
Evet.
Tam tersi. Suriye'deki karışıklıklar Türkiye'ye olduğu gibi yansıyor.
Evet, evet.
Irak'tan Türkiye'ye, Irak'ın kuzeyinden Türkiye'ye yansıyan bir e, olumsuzluk yok.
Yok. Yani ticaret hacmi de çok yüksek.
Hatta olumlu her şey var, olumlu olumlu yansımaları var. O bakımdan biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kuzeyle de çok yakın ilişkiler olması gerektiğini e, düşünüyoruz. Ama bunu bir, yani Bağdat'a öncelik verip Erbil'i ikinci sıraya koyarak değil veya tersini yaparak değil. Ama e, bu e, ziyaret belli bir çerçevede planlanmıştır. Biz e, kuzey, e, kuzeye de gideceğiz.
Tatmin edici buldunuz mu Naci Sapan?
Yani e, toprak bütünlüğünden bahsediyoruz. E, Irak'ın en fazla toprak bütünlüğünde ısrar eden e, aktörlerden bir tanesi Mesut Barzani'dir.
Evet.
Ben yıllardır takip ediyorum. E, zaten ısrar etmeseydi şu, şu ana kadar orada çok büyük bir e, kaos olurdu. Sayın Loğoğlu da çok iyi bilir. E, iki bin yediden beri yüz kırkıncı maddeyle ilgili e, bir referandum olması gerekiyordu.
Evet.
Olmadı. Yani anayasayla güvence altına alınmış olmasına rağmen Mesut Barzani buradan geri adım atıp işte iki bin on üçteyiz. Yani iki bin yedi ve iki bin on üç. Yani savaş yanlısı bir tavır takınmış olsaydı e, orada e, istikrarı yakalamak çok zor olurdu ve e, bu tabii Türkiye'nin de istikrarını bozabilecek bir e, duruma işaret etmiş olacaktı. E, bu nedenle yani e, bu gezi aynı potada eritmek mümkündü diye, yani aslında e, Sayın Loğoğlu'nun söylediği şeye katılıyorum.
Hı.
Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bölgedeki Kürtlerle ilgili düşüncesini e, çok net bir şekilde ifade ettiler. E, çok iyi.
Evet, evet.
Aslında bekle, beklentilerimiz de bunlar zaten.
Yeterli buluyor musunuz peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu anlamdaki politikasını?
E, henüz değil.
<laughs>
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 Neler yapması gerek? Hazır e, Sayın Loğoğlu da buradayken.
Ben de not alayım bari.
<laughs>
Yani
<laughs>
Yani gazeteci gözüyle tabii, bir Kürt
Evet, tabii.
biraz daha aktif aktif bir e, pozisyonda olması gerekir.
vatandaşı olarak tabii.
Yani e, Kürtler, Kürt kelimesi e, belki bir kesimi rahatsız edebilir ama geldiğimiz noktada artık e, bunun bir önemi kalmadı. E, yani Lozan'la birlikte e, resmiyette komşularımız Irak ama fiiliyatta Kürtler.
Hı. Evet.
Yani İran'da da öyle, Kuzey Irak'ta da öyle, Suriye'de de öyle.
Suriye'de de öyle.
Yani bu savaş e, bir şekilde onu da aslında belki toplumun büyük bir kesimi bilmiyordu ama bunu da ortaya çıkardı.
Evet.
Yani üç tarafımız Kürtlerle çevrili.
Kürtlerle çevrili.
E, Kürtlerin e, Türkiye ile ilgili çok büyük sorunları da yok aslında. E, yıllarca bu işleri takip eden biri olarak Sayın Loğoğlu daha iyi biliyor zaten. E, Kürtlerin, Kuzey Irak'taki Kürtlerin de yüzü Türkiye'ye dönük.
Evet.
Teknik olarak da dönük yani. Yani e, Araplara dönük değil aslında. E, çok net söylemek lazım bunu.
Hı.
Araplara dönük değil, Türkiye'ye dönüktür. Avrupa Birliği'ne doğru yol alan bir Türkiye e, olduğu sürece Kürtlerin de refahı için önemlidir. Geleceği için önemlidir. E, bugün mesela e, hiç e, büyük bir kesimin benimsemediği e, K C K P K K konusunda da e, bir iki laf söylemek gerekirse bugün Mithat Sancar'ı okudum mesela.
Hı. Onu da zaten konuşalım. Ee, Kuzey Irak'taki Kürtler, P K K, barış süreci, K C K, bunları konuşalım.
Evet. Mesela bugün Mithat Sancar'ın e, yazısını okudum. Onlar gidip Kandil'de görüşmüşler. Orada çok çarpıcı bir şey var. Cemil Bayık'ın Mithat Sancar'a söylediği çok çarpıcı bir şey var. Hükümete Misak-ı Milli Komisyonu kurulmasını önerdik. Bu çok önemli aslında. Bu nedir? Biraz daha açıyor. Diyor ki Kürtlerin kendi önce kendi içinde birliği, sonra e, Orta Doğu halklarıyla e, birlikteliğini e, gündeme getirecek ve bunun üzerinde çalışacak bir Misak-ı Milli Komisyonu kurulmalı.
Evet. Birlikte olmalı.
Yani sınırlara dokunmadan.
Hı.
Şimdi gelinen noktaya bakın. Çok önemli bir noktaya geliniyor. Bence üzerinde konuşulması ve tartışılması gereken bir şey. Yani o söyler, öbürsü söyler ama yani teknik olarak bunları tartışmak lazım.
Çok önemli bir şey bu. Gene bir reklam aramız var. Bir reklamlara gidelim.
Tabii.
Ondan sonra e, sohbetimizi sürdürelim. Sevgili seyirciler, reklamların ardından Gündem Özel'de konuklarımız C H P Genel Başkan Yardımcısı Faruk Loğoğlu ve gazeteci Naci Sapan bizimle birlikte olmayı sürdürecekler. Evet, Gündem Özel'de tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler. C H P'nin, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P heyetinin Irak ziyaretini ve bölgedeki Kürt e, sorunuyla birlikte aslında biraz çözüm sürecini de konuşmak istiyorum ben hazır konu o noktaya gelmişken. E, Naci Sapan önemli değerlendirmelerde bulunuyordu. E, bu ziyaretlerle birlikte aslında e, bir süredir hep konuştuğumuz C H P'nin bu çözüm sürecine nasıl baktığı, çekimser mi kaldığı yoksa e, kendi parti içinde de bir takım sıkıntılardan dolayı mı e, böyle bir pozisyon aldığı çok tartışıldı. Siz e, çeşitli defalar buna yanıt getirdiniz ama bu gece de konuşuyor olmamız vesilesiyle e, bir kez daha soralım. E, C H P şu gelinen noktada çözüm noktasına nasıl bakıyor ki az önce Naci Sapan'ın önemli bir e, tespiti de var. Daha doğrusu açıklamaya yönelik misak-ı milli sınırları önemli bir şey bu.
Gelinen nokta açısından önemli tabii.
Evet.
Bu, bunları değerlendirmek lazım. Şimdi ben e, çocukluğumdan hatırlıyorum. on üç yaşından itibaren gazete camiasıyla e, buluştum. E, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Diyarbakır'da ve bölgede e, ağırlığını bilen biriyim. E, işte full milletvekili götüren bir kent.
Evet.
Diyarbakır aynadır zaten.
Evet.
Diyarbakır'dan çıktığı zaman bölgeye de aynen o şekilde yansır. E, ama sonraki yıllarda, yani işte doksanlı yıllardan itibaren e, Bir iki seçimde e, sanıyorum milletvekili çıktı.
Hı hı.
E, ama e, hiç yok. E, şimdi o yıllara döndüğünüzde e, bu kayıp neden diye düşünmek gerekiyor.
Evet, evet.
İşte Cumhuriyeti kuran parti işte sorunların çözümünü e, gerçekleştirirse gerçekten toplumun büyük bir kesimi destek verebilir.
Hı.
E, seksen dokuzda e, yapılmış bir rapor var, hazırlanmış bir rapor var. Neden hayata geçmedi?
Hı hı hı.
E, ya işte zamanlama da tabii önemli. E, yani ibreyi yeniden geriye çevirmek mümkün diyorum Cumhuriyet Halk Partisi açısından.
Evet.
Onun için Kürtler, yani işte e, diyoruz ya sınırlarımızın e, üç bir yanı zaten Kürtlerle e, çevrili bir vaziyette.
Evet.
Türkiye'de Kürtlerin sayısı yirmi milyondan bahsediliyor, yirmi yirmi beş milyondan bahsediliyor.
Hı hı.
Bunun yarısı da bu ülkenin batısında yaşayan insanlar. E, zaten bir bölünmenin söz konusu olabileceğine ben inanmıyorum.
Evet, evet.
Çünkü nüfusun yarısı batı bölgelerinde, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, e, evet.
Çok var değil mi? Çok sayıda Kürt vatandaş var.
Yani oy potansiyelinin yarısı orada, yarısı burada.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunları organize edebilecek bir e, yapılanma içerisinde, e, bir organizasyon içerisinde, içerisinde olması bence iktidarının yolunu açar diye düşünüyorum.
O zaman şu hali hazırda bulunan çözüm sürecinin çok da bir katkı sağlayacağını düşünmüyorsunuz diyebilir miyiz?
E, yani katkının ötesinde tabii ki bunlar adımdır. E, yani gelinen noktalar açısından, e, yani işte AK Parti de kendi döneminde bir şeyler yapmıştır, bir adımlar atmıştır. E, ama e, çözüm konusunda çok daha böyle e, net bir noktaya varmış değiliz.
Aç, somut, somut, evet.
E, belki onlara nasip olmayacaktır. Onlardan sonra gelecek olan iktidara çok daha ciddi e, bir çözüm nasip olacaktır. E, bu konulara hazırlıklı olmak lazım diye düşünüyorum.
Ne der Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Loğoğlu?
Şimdi önce e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu sorunun çözümü konusunda ne yaptığına kısaca bir göz atalım.
Hı hı.
E, o bağlamda konuya ilişkin en fazla çalışma yapmış, yani geçmiş yıllara geriye giden e, bir dönemde çalışma yapmış bir parti. Çok sayıda rapor var. Yani rapor, çok sayıda rapor var deyince bu meselenin çözüldüğü anlamına gelmiyor.
Evet, evet.
Çünkü raporlar hayata geçirilemediği için rapor olarak kalıyor. Ama bu çalışmalar yapılmış, fikir üretilmiş, e, çok sayıda e, ki kitapçık halinde yayınlandı. E, e, kanun teklifinde bulunmuşuz. E, Kürt sorununun da e, giderilmesine yardımcı olacak, örneğin yüzde on barajın e, kaldırılması veya düşürülmesi e, şeklinde birçok önerimiz de olmuş, olmuş meclis çatısı altında. E, ayrıca tabii çok daha sistemli, kapsamlı bir şekilde e, işte geçen yıl E, e, iktidar partisine e, bizzat götürüp e, Kılıçdaroğlu Genel Başkan'la birlikte götürüp Baş, e, Başbakan Erdoğan'a e, verdiğimiz bir yöntem önerimiz e, olmuştur.
Hı hı. Evet.
Onun ayrıntılarını tekrarlamaya herhalde gerek yok.
Evet, evet.
E, biz e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, sadece bu konuda çalışmalar yapmış, raporlar hazırlamış bir parti değil. Aynı zamanda bunun yöntemini yaptığımız öneriyle e, e, kamuoyumuzla paylaşmış bir partiyiz ve bunun yerini de göstermiş bir partiyiz. Yeri neresi? Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Meclis.
Biz hep bunu söyledik, hep bunu söylemeye devam ediyoruz. O bakımdan Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir şey yapmıyor, ne düşünüyor, neden önerilerle ortaya çıkmıyor şeyi, eleştirisi sadece haksız değil, yanlış.
Eleştiri.
Yani haksız olsa eyvallah ama ayrıca yanlış.
Evet.
Çünkü bu konuda en fazla dediğim gibi düşünce üretmiş olan parti Cumhuriyet Halk Partisi. Buna mukabil bu çerçevede söylenmesi gereken A K P ile ilgili bir cümle var. A K P'nin bu dördüncü girişimi diyelim, dördüncü süreç, çözüm süreci, arayışı bir tek sayfalık dahi bir önerisi yoktur.
Hı hı. Evet.
Kağıda dökülmüş, kamuoyuna sunulmuş, biz bu meseleyi şu şekilde çözmek istiyoruz şeklinde yazılı bir raporu, bir tek sayfası, bir belgesi yoktur. Sadece bize güvenin vardır. Görüşmeler bunu çözmekte kararlıyız. Azmimizde hiçbir değişiklik yoktur. Bu işe devam edeceğiz gibi e, kamuoyunun hissiyatını okşayan e, ama altında ne yattı kesinlikle bilinmeyen e, bir A K P yaklaşımı var. Şimdi ikinci e, e, boyutta e, çözüm süreci. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, iki anlamda, bir, bütün Türkiye'nin şiddetin sona ermesi ve bu meselenin bir şekilde çözülmesi yolundaki beklentisinin yanındayız, arkasındayız. Biz de aynı şeyi istiyoruz. Bu mesele çözülsün diyoruz. Bu iktidar, A K P iktidarı bunu çözebilecekse sadece şapka çıkartırız.
Evet.
Çözsünler. Buyurun çözsünler. Hatta o kadar ki hatırlarsanız Genel Başkan Kılıçdaroğlu size kredi de veriyoruz.
Evet, evet.
Krediye ihtiyaç duymadıklarını söylediler. Kendi bilecekleri iş. Ama bugün geldiğimiz noktada, bugün geldiğimiz noktada çözüm sürecinin hangi çerçevede yürütülmekte olduğu hakkında muhalefetin, kamuoyunun en ufak bir bilgisi yok. Bilgi kırıntıları sadece Öcalan tarafından veya Kandil'de veya B D P aracılığıyla yapılan açıklamalar.
Tarafından yapılan açıklamalar. Evet.
Onlar da memnun değiller zaten.
Ha, onlar da memnun.
Sıkıntı var diyorlar. Tek taraflı yürüyor.
Sizin üstelik ama yani bilgi babında hani çünkü bir birinci aşama deniyor, ikinci aşama deniyor.
Evet.
E, bunun işte biz şunları şunları yaptık diye bazı şeyleri anlıyoruz.
Üçe geldik. Evet.
E, fakat bunun karşılığında e, B D P'nin hükümet henüz ya dediklerini yapmıyor dediği şeylerin ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Bilmiyoruz. O bakımdan böyle bir e, bilgi eksikliği, yokluğu ortamında e, efendim bu süreç iyi gidiyor veya kötü gidiyor e, deme şansına sahip değiliz.
Bilinmezliklerle dolu bir süreç. Evet.
Sadece nereye gittiğini bilmiyoruz.
Peki izlenen yolu Onaylıyor mu C H P?
Hayır, onaylamıyoruz. Çünkü neden? Ee, Kürt sorunu, terör sorunu sadece A K P'nin, sadece hükümetin sorunu değil. Öyle olsaydı şimdiye kadar çözerlerdi. Bu sorun bütün toplumu kapsayan, bütün toplumu etkileyen ve dolayısıyla bütün toplumun katkısını gerektiren ve toplumsal uzlaşmanın şart olduğu bir sorun.
Hı hı.
Bunun e, buna, bu sonuca varabilmek için de yeri bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Meclis.
Yani bu ezber gibi gelebilir ama çok doğru bir laf söylüyoruz. Diyoruz ki bu bütün toplumumuzu etkileyen bir sorun. Bunu hep birlikte çözelim. Ama denecek ki efendim işte Milliyetçi Hareket Partisi karşı çıkıyor. Karşı çıkabilirler. Onların görüşlerine de saygı duymak lazım. Ama ortaya bir şey getirin. Burada bu meseleyi çözmek için bir araya gelelim dediğimizde M H P buna hayır demeyecektir, diyemeyecektir.
Şimdi ama e, artık e, hani e, eskiden e, adı bile e, ağzı alınmayan Abdullah Öcalan'ın serbest kalması gündemde, özgürleşmesi gündemde. Bu da konuşuluyor çok rahat bir şekilde. B D P tarafından dillendiriliyor, A K P'li kurmaylar tarafından dillendiriliyor zaman zaman. Bu da e, aslında Türk toplumunun çok yumuşak karnı. Yani bir kesim belki bundan e, yararlanabilecekken bir kesim de çok mağdur olacak. Şehitler var, şehitlerin yakınları var.
Demokratik bir ülkede de tartışılması gereken bir şey aslında. Tartışmadan bir şey çıkmaz. E, bakın hepimizin e, ortak olduğu bir konu var. E, mutabık olduğu bir konu var. E, yani yaklaşık e, sekiz on aydan bu yana bu ülkede kan dökülmüyor. Gençler ölmüyor, öldürülmüyor. E, bu sanıyorum e, barış süreciyle ilgili tek e, mutabık kaldığımız tek konu bu sanıyorum.
Ama e, şimdi e, terör örgütü yöneticileri tarafından da sık sık açıklamalar yapıldı.
Bu önemli.
İşte bizim istediğimiz şekilde ilerlemezse e, başa dönülür, e, silahı bırakmış değiliz.
E, tabii, tabii.
Bu ve benzeri açıklamalar yapıldı.
İşte tabii tabii.
Bunlar çok tehditkar değil mi? Yani bir ülkenin hükümetini tehdit eder açıklamalar değil mi? Bir terör örgütünden yapılan açıklamalar.
İşte bizim bilmediğimiz şeyler var orada. Sayın Loğoğlu'nun söylediği gibi.
Hı, hı.
Yani onlar açıklama yaptıkça biz e, onun içerisinden e, ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ne yani e, yürümeyen ne, gitmeyen ne, e, yani tatmin etmeyen ne?
Evet, evet.
E, onun içerisinden bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. E, yazılı bir şey yok çünkü ortada. E, ben de şey, e, yani Diyarbakır'da kendi gazetemde yazdığım yazılarda bu işin adresinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu defalarca vurgu yaptım.
Hı hı.
Yani parlamenter demokratik rejime inanıyorsak, e, bunda B D P de dahil olmak üzere diğer partiler de bu konuda evet e, yer burası ve burada e, görev yapıyorlarsa e, çözüm yeri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Yani şimdi A K P'nin bu anlamda e, izlediği yollardan bir de Akiller Heyeti kuruldu biliyorsunuz. Ne işe yaradı tartışılır o da.
Geçti gitti ki onları kim hatırlıyor Allah aşkına şimdi? <laughs> Yani bir gerçekçi olalım. Gittiler, gezdiler. Bir, bir kısmı bazı güzel laflar da ettiler.